Evet arkadaşlar. <laughs> Odamı yaptım. Dolabı falan gördünüz büyük ihtimalle siz. Ama ben her şeyini göstereceğim size. Yeni oda aldık arkadaşlar. Bu <laughs> tamam, göstermeye başlayalım. Uzaktan biraz. Bakın arkadaşlar, şöyle halılarını alacağız, daha almadık. Elimiz böyle yatağı. Şöyle bir şey var. Şurada süslemeler falan. Arkadaşlar şurada da çalışma masam. Şu pek uyumlu olmadı ama. Şurada şeyim var. Bunlar var. Burada bunlar var. Burada da YouTube'a video atmak için bazı şeylerim var. Şöyle yerler <clears throat> yeri var. Şöyle kablo girişi var. U S B'si yok. Tek sıkıntı. Sıkıntı da değil aslında. Bakın şöyle. Şöyle açılabiliyor. Çok sert ya. Neyse boşver, çocuklar açamaz arkadaşlar, daha iyi. Şöyle. Bu süsleme olarak çok iyi yakıştı bence. Yani insan insan gözüyle baktığında arkadaşlar, normal kendin gördüğünde çok daha iyi gözüküyor. Bakın. Kameradan hiç öyle iyi gözükmüyor. Ama kendi gözünle baktığında çok daha iyi gözüküyor. Arkadaşlar şöyle dolaplar <laughs> bomboş. Bende bu kadar falan eşya varmış. Baksanıza bomboş. Böyle. Benim odam ne boşmuş ya. Neyse biraz ayırak şunu, çok dibe. Şöyle. Kapatalım. Çok ses yaptım. Neyse arkadaşlar, şimdi bu kadar da orada daha bir şey yapmadık. Kapıyı falan boyadık işte. Ama şöyle şeyleri boyadık. Fayanslar mıydı neydi? Bir şey diyorlardı, unuttum. Çay altı. Boşverin, ben unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar video konumuz buydu. Göstermek istedim size odamı.
Videonun içinde video yapalım bence. O yüzden bir fidget videosu gelir be yarın bence. Yarın hem de babam izinli. Yarın bir fidget videosu gelir arkadaşlar. Para biriktireceğim arkadaşlar. Odama malzemeler falan alacağım. Heh. Şöyle yakınlaştırayım. Çok kareli gözüküyor, kötü. Daha üç dakika oldu. Hadi şunu oynayalım arkadaşlar. Atabilecek miyiz? Bir sizin atacağı için atacağım, bir de kendim için öyle. Hmm. Bir dakika, bir şey bulmam lazım. İyi, düşeceğim. Heh. Şöyle koydum arkadaşlar. Evet. Şimdi kendim için atıyorum. Ortası elli puan, puanlarını söyleyeyim. Arkadaşlar şurası elli, şurası on, şurası yirmi, şurası da yirmi, burası otuz. En yüksek puan elli. Buradan atıyorum arkadaşlar. Hemen kameranın yanından. Kendim için attım. Sıra sizin için. Sizin için otuz puan geldi. Benim için, benim için de otuz geldi. Sıra sizin için. Gelmedi. Benim için. Berabere kaldık. Ay. Arkadaşlar bu arada TikTok'ta da beni takip etmeyi unutmayın. TikTok ismim Berkaslan yirmi altı. Bakarım yeniden. Yazarım ekrana arkadaşlar. Şimdi gene oynayalım. Dart oynamam çünkü duvar anladınız. Benim için attım, otuz geldi. Sizin için sizin için gelmedi. Benim için de gelmedi. Bu da sizin için. Oy. Bir daha atalım. Sizin için otuz. Benim için sıfır. Sizin için sıfır, gene otuz. Benim için sıfır. Sizin için siz kazandınız arkadaşlar bu yarışı. Şöyle toplayalım, koyalım. Yapacak başka bir şey yok. Neyse düşünelim. Bir dakika.
Evet. Şunu şöyle koyuyorum. Evet, koyalım. Belki tek atarım diye düşündüm. İçine organ koymadık arkadaşlar çünkü yaz. <laughs> Yaz ayındayız neredeyse. Mayıs. Niye ben elimi çekiyorum? Şöyle demir arkadaşlar bura. Ben burayı kalem tıraş çöpünü falan atmak için diye sanıyordum. Neyse arkadaşlar. Hmm. Perde şöyle gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Hmm. Ne yapalım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, bence bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çünkü yapacak bir şeyim kalmadı. Aklımda bir şey yok. Var ama bu video içinde çekemem. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.